A Para'dasınız. Ben Bora Balar. Şimdi de gayrimenkul raporuyla devam ediyoruz yayınımıza. Şimdi hemen bu kuşağın konuğunu takdim edeyim. Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Hakan Akdoğan şimdi konuğumuz oluyor. Efendim iyi günler.
Bora Bey iyi günler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi konut satışlarında Kasım'da özellikle önemli bir ivme yaşandı ve bu ivmeyle beraber de %59'luk bir artış söz konusu. Şimdi genel bir tabloya baktığımız zaman tabii öncelikle Kasım özelinde değerlendirelim ama 2021 içinde acaba nasıl bir yıl yaşandı? Bununla başlayalım sohbetimize. Buyurun.
Evet, Kasım ayı gerçekten gayrimenkul sektöründe çok iyi rakamların gerçekleştiği, iyi satış rakamlarına ulaştığımız bir ay oldu. 2021 yılını şöyle kısa bir özetleyelim. Özellikle ilk çeyrek pandemi ve kapanmaların etkisiyle biraz durgun geçmişti. Fakat ikinci çeyrekle beraber pandemi kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte çok ciddi gayrimenkul sektöründe bir hareketlenme başlandı. Sonra üçüncü çeyrekle beraber hem toparlanma hem de satış adetlerinin de hızla arttığını gördük. Özellikle dördüncü çeyrekte yine üçüncü çeyreğe eşlik ederek satış adetlerinin hızla arttığı ve böyle gayrimenkul satışlarının gayet iyi gittiği bir dönem oldu. Özellikle Bora Bey, geçen yıla baktığımızda 1 milyon tüm gayrimenkul türlerinde 2 milyon 678 bin adetle kapatmışız 2020 yılını. Şimdi bu yıla baktığımızda tüm gayrimenkul türlerindeki satışın 2 milyon 983 bin adete ulaştığını görüyoruz ki bu aynı zamanda da tüm zamanların rekoru oldu. Yine tapu harç gelirleri de bu durumdan payını aldı ve bütçe planlamalarının çok üzerinde bir gelir elde etmiş olduk diyebiliriz.
Tabii bir yandan da özellikle konut sektöründeki faiz indirimiyle beraber nasıl bir etki yaşandı ve son günlere nasıl giriliyor?
Evet Bora Bey, ipotekli satışlar konut satışlarından çok önemli bir pay alıyor. Özellikle biliyorsunuz burada eğer
Bir ufak bağlantı problemi yaşıyoruz ama Hakan Bey'le.
bir hareketlenme şu an sesim geliyor.
Sesim geliyor mu acaba Hakan Bey?
Evet, ben sizi duyuyorum. Siz duyabiliyor musunuz?
Heh, tabii şu an geliyor. Buyurun devam edin lütfen.
Evet, ipotekli satışlar konut satışlarından çok önemli bir pay alıyor Bora Bey. Konut bu özellikle ilk çeyrekte, ikinci çeyrekte konut kredi oranları biraz yüksekti. Fakat Merkez Bankası'nın faiz düşürmesiyle beraber konut kredi oranlarında da bir düşme yaşandı ve bu da piyasaya olumlu yansıdı ve satış adetlerini arttırdı. Çünkü biliyorsunuz konut kredilerinde %1 psikolojik bir sınırdır. 1 ve 1'in altında olunca çok ciddi bir hareketlenme, 1'in biraz üzerinde olunca da bir yavaşlama oluyor. Özellikle de bunun etkilerini, ipotekli satışın nedenini etkili olduğunu 2020 yılında kamu bankalarının yapmış olduğu konut kredi kampanyalarında görmüş olduk. Hatta Cumhuriyet rekorları kırılmıştı. Yine bu dönemde bu gelen faiz indirimleriyle birlikte çok ciddi bir ipotekli satışlarda artış olduğunu gözlemliyoruz.
Tabii Hakan Bey, bir yandan da vatandaşın kafasında şu soru da var. Yani dolar ve euro kurunda, döviz kurunda aşağı yönlü hareketle beraber acaba konut fiyatlarında da bir düzeltme yaşanacak mı ya da ne kadarlık bir düzeltme olabilecek? Bu konuda acaba sektörde nasıl bir projeksiyon ya da düşünce var?
Evet, yani şu anda biliyorsunuz işte döviz kurunun çok yüksek olmasıyla birlikte yakın bir zamanda ta ki Cumhurbaşkanımızın o açıklamayı yapmasından önce özellikle çok yüksekti ve burada bu da tabii ki fiyatlara çok ciddi manada yansıyordu. Döviz kurundaki yükseklik inşaat maliyetlerine de yansıdığı için bizim tarafta özellikle gayrimenkul sektöründe fiyatların çok ciddi arttığını hep beraber gözlemledik. Fakat Cumhurbaşkanımızın o yapmış olduğu açıklamayla beraber özellikle işte mevduatla ilgili alınan bu karar ile birlikte çok ciddi bir döviz kurunda düşüş yaşandı. Döviz kurundaki düşüşle beraber bu tabii ki bizim gayrimenkul sektörüne de olumlu yansıdı ve en azından bu artan fahiş fiyatlar bir durmuş oldu. Yani çok ciddi her geçen gün her hafta artan ilan portallarında fiyatların güncellendiğini, sürekli yukarı yönlü fiyatların olduğunu gözlemliyorduk. Fakat döviz kurundaki bu düşüşle beraber öncelikle bir kere bu fiyat artışı durdu. Çünkü çok ciddi bir her hafta düzenli olarak hemen hemen fiyat artışı geliyordu. Bununla beraber durdu ve şimdi bir duruldu. Eğer kurların bu şekilde devam etmesi ve stabil kalmasıyla beraber bu fiyatlarda bir düzeltme olacağını da bizlere net bir şekilde gösteriyor. Hatta çok kısa bir dönem içerisinde Bora Bey şunu da söyleyebilirim. İlan portallarına baktığımızda döviz kurunun düşüşüyle beraber ilanlardaki konut satışında olan şu an mevcut ilanlarda, güncel ilanlarda %10'luk geri gelme görüyoruz fiyatlarda.
Peki Hakan Bey, bir yandan da tabii İstanbul gibi bir büyük şehirde özellikle yeni arsa üretmek büyük bir problem. Çünkü böyle bir alanda neredeyse kalmamış vaziyette ve dolayısıyla böyle bir durumda tabii hem deprem hem de diğer güvenlik tedbirleri dolayısıyla da kentsel dönüşümün büyük bir önem kazandığı aşamaya gelmiş durumdayız. Ve 2022 için baktığımız zaman acaba dönüşümler hızlanacak mı? Nasıl bir durum yaşanacak ve tabii ki ortaya çıkacak olan tablo ile beraber yine deprem dolayısıyla can güvenliğini sağlamak adına vatandaşlar nasıl bir yöne doğru ilerleyecekler kentsel dönüşümlerde?
Bora Bey, aslında bence çok önemli bir konuya temas ettiniz. Gerçekten kentsel dönüşüm ülkemiz için, özellikle İstanbul için çok önemli. Bu alanda tabii pandemi kısıtlamalarıyla beraber burada bir yavaşlama olmuştu kentsel dönüşümde ama yine bu pandemi kısıtlamalarının kalkmasıyla beraber o tarafta da çok ciddi bir hareketlilik var. Bu hareketliliğin 2022 yılında da devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü beklenen, tabii ki olmasını hiçbir zaman istemediğimiz ama beklenen de büyük bir İstanbul depreminde söz konusu. Böyle bir olasılık var. Bizim de buna hazırlıklı olmamız gerekiyor ve 2022 yılı da bu anlamda çok hareketli bir yıl olacağını düşünüyoruz ve bu konuda da yine sizin aracılığınızla gerçekten hani deprem öncesi yapılmış binalarda oturan vatandaşlarımızın bu konuda çok duyarlı olmaları gerekiyor ve kentsel dönüşüme olan ilgilerinin artması da gerekiyor. Çünkü ülkemizin yani kaçınılmaz bir şeyi bu. Deprem her zaman var, böyle bir risk var. Bu risklere de en kötüsü aslında hani diyoruz ya, uzmanlar da söylüyor. Aslında deprem değil de hazırlıksız yakalanmak can alıyor. O yüzden hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu konuda hem evleri şu anda deprem öncesi yapılmış binaların mevcut durumlarını tespit ettirerek riskli yapıların bir an önce kendi binalarından tespit edilmesi ve bu konuda da kentsel dönüşüme ayak uydurmaları çok sağlıklı ve iyi olacaktır. Çünkü bu konuda gerçekten önemli tedbirler almamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bir noktada yabancılara yapılan konut satışlarında da 2021'de çok önemli bir yükseliş yaşandı. Eskiden bir 10 yıl kadar önce İngilizler ve Ruslar yoğunlaşırken şimdi çok daha farklı bir tabloda söz konusu. Acaba yabancılarla alakalı nasıl bir tablo vardı ve 2022 için yine bu olumlu tablo devam edecek mi sizce?
Evet, 2021 yılında dediğiniz gibi yabancı satışta da çok ciddi bir artma oldu. Biz bunun 2022 yılında da devam edeceğini düşünüyoruz. Aslında gayrimenkul ihracat kalemler arasında artık gayrimenkul de yerini alıyor ve Burada yabancıya satış sayıları arttıkça bu da Türk ekonomisine olumlu olarak yansıyor. Biz 2022 yılında da bu satış adetlerinin artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü zaten Türkiye'yi baz aldığımızda, yani Avrupa'ya ve Amerika'ya baktığımızda Türkiye pazarının, gayrimenkul pazarının çok cazip, fiyatlarının halen daha çok uygun olduğunu görüyoruz. Bu da yabancı yatırımcılar açısından ülkemiz çok önemli fırsatlar barındırıyor. Bu 2022 yılında da devam edeceği yolunda izlenimlerimiz var. Az önce sizin söylediğiniz gibi aslında sadece Orta Doğu ülkeleri değil, Amerika olsun, Avrupa'dan da, Rusya'dan da çok ilgi var ülkemize. Bunun 2022 yılında da devam edeceğini düşünüyoruz.
Özellikle Türkiye geneline baktığımız zaman hangi şehirleri daha çok tercih ediyorlar? Bu noktada da tabii hangi şehirler ön plana çıkıyor?
Evet, İstanbul her zaman yabancılar için ilk sırada geliyor diyebiliriz ama bunun yanı sıra yine İzmir, Ankara, Bursa, Kocaeli, böyle Balıkesir gibi illerimiz de aslında Marmara bölgemiz, Ege, Akdeniz yabancıların en çok tercih ettiği bölgeler diyebiliriz.
Evet, bir de tabii 2022 yılında bir miktar bahsettik ama bir yandan tabii konutları üreten, inşa eden yine kesim ve tabii ki vatandaş içinde döviz kurundaki stabilizasyonla beraber, düşüşle beraber acaba nasıl bir durum, nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Biraz daha detaylandırmanızı rica edeceğim ben sizden.
Tabii ki aslında 2021 yılında, 2020 yılında alınmış inşaat ruhsatları vardı Bora Bey. Şimdi döviz kurunun düşmesi ve özellikle stabil kalmasıyla birlikte bu tarafta çok ciddi konut üreticilerinin bu projeleri başlatacaklarını, devam edenlerin ise hızlanacağını düşünüyoruz. Çünkü bu dönemi bence inşaat firmaları çok iyi değerlendirecektir. Şu an elimizde bir konut stoğu yok. Yani çok az diyebiliriz. Ve bunun karşısında da çok ciddi talep var. Eğer bu dönemi iyi değerlendiren inşaat firmalarının bence beklentilerini karşılayacak bir yıl olarak görüyoruz. Çünkü 2021 yılında konut arzının, yeni konut üretiminin ne kadar önemli olduğunu hep beraber gördük. Eğer dediğimiz gibi yine kur bu şekilde kalır ve stabil giderse Burada bence inşaat firmalarının yeni konut üretim konusunda çok daha fazla iştahlanacağını ve hem de devam eden projelerin de hızlanacağını düşünüyorum. Bu dönemi iyi değerlendiren inşaat firmaları da bunun karşılığını alacaklar gibi gözüküyor. Yani beklentilerinin karşılandığı bir yıl olacak ve ben yine 2022 yılında gayrimenkul sektörü açısından çok olumlu geçeceğini, yine 2022 yılında gayrimenkulü yatırım yapanlarının da beklentilerinin karşılanacağı bir yıl olarak gözlemliyoruz diyebilirim.
Hakan Bey, çok çok teşekkürler ve tabii yılın son gününde olmamız hasebiyle size de ben şimdiden mutlu bir yıl ve güzel bir yıl diliyorum. Çok sağ olun efendim tekrar.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de tüm izleyicilerimizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum.
Çok teşekkürler. Döviz kurunda